Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Aziz ve muhterem Müslümanlar, Mevla Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere her şeyi ayan beyan ortaya koyarak izah ediyor. Hiçbir gizlilik bırakmıyor Hazreti Allah. Çünkü kul bahane uydurur. Bahane uydurur kul. Der ki ya Rabbi ben yapardım ederdim giderdim de e, ama işte ben anlayamadım da, beceremedim de, açıklanmadı da, bildirilmedi de, şöyle oldu da böyle oldu da. Hatta ve hatta çok önemli bir ifade daha söylüyorum. Ayan beyan beyan edildiği halde bir de Mevla buyuruyor ki وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Bu da yeterli değil. Size bir de ikaz edici gönderdim diyor. Peygamberler gönderdim, Kur'an-ı Azimüşşan gönderdim, hocalar gönderdim, Allah dostları gönderdim, kıymetli insanları gönderdim, olaylar gönderdim, ölümler gönderdim. Bunlarla beraber sizi de ikaz ettim diyor Hazreti Allah. Bahaneniz hiç olmayacak demektir bu ya. Çünkü insan bahane üretmeyi sever. Hemen bahane üretir. Tamam derler. Ee, ya Rabbi şöyle yapacaktım, böyle ya bırak bu işleri. Ne yapacaktın? Yapacağım bu. Hatta şöyle bir ifade var, çok önemli bu. Bu çok etkilendiğim bir ifade benim. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَاِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ diyor Allah. Bir başka ayetlerde Mevla'ya şöyle müracaat ediyorlar. Ya Rabbi bizi dünyaya çevir. E, dünyaya dönersek, çok önemli ha bu. Dünyaya dönersek artık anladık. Anladık. Demek ki bak ölüm varmış, kabir varmış, mahşer varmış, cennet varmış, cehennem. Anladık ya Rabbi. E, dünyaya dönersek iyi haberler isteyeceğiz. Diğer insan için diyor Hazreti Allah diyor ki, yok yok diyor. Onlar dünyaya dönseler yine aynı şekilde yaşarlar diyor. Onlar yalancı diyor Hazreti Allah. Ben söylemiyorum. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَاِنَّهُمْ. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Şunu şunu anlıyoruz. Mesela adamın başına bir olay, bir hastalanıyor. Diyor ki tamam diyor, bundan sonra artık bu hareketler bitti diyor. E ne olacak? Bundan sonra dikkat edeceğiz diyor. Bir ameliyat olsa tamam diyor. Ama bundan sonra bitmiş bitmiştir. Ne olacak? Hep dikkat edeceğim der. Veya bir ölüm olsa etrafından birisi ahirete gitse bu bize çok büyük ikaz artık tamam. Bundan der. Üç gün sonra bakarsın bu gevşemeye başladı. Ha ne oldu? Ya tamam da ha ne oldu? O yüzden bu insanın nefsi terbiye olmadığı müddetçe, te, te, nefsi ıslah olmadığı müddetçe insan değişmez. Bize yakışan Rabbimizin arzu ettiği şekilde nefsimizi mutmainne yani terbiye etmek.
O yüzden Mevlamız bak ne buyuruyor? Habibim onlara söyle. Kul inne salati, muhakkak ki benim namazım ve nüsuki ibadetlerim ve mahyaye hayatım. Burası, bunun üzerine basa basa söylüyorum. Hayatım. Yani bütün hayatımı, hayatım böyle olursa da ve memati ölümüm lillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Yani Rabbim ne derse ben öyle yaşarım. Rabbim nasıl isterse ben öyle isterim dersek o zaman kolay. La şerike leh. Rabbime hiçbir şey şirk koşmam. Farkında olmadan insan, farkında olmadan bir takım şeyler ona şirk olur. Nasıl mı? Nasıl söyleyeyim? Kısaca söyleyeyim. Mesela Rabbinin emrettiği şeyi yerine getirmez, yasak etmiş olduğu şeyin üzerine gider, çareyi de orada bulmaya çalışır. Ya haramda, haramda çare vardır zanneder. Kurtuluş vardır zanneder. Hocam daha rahat söylese bizim anlayacağımız mesela ticaretinde yalan konuşmaya kalkar. En rahat söylemesi. Çünkü bak o, o ifadeler biraz şey gidiyor. Ticaretinde kalkar der ki bu zamanda yalan söylemeden olmaz demeye kalkar. Rabbim diyor ki yalansız olacak. Faizsiz olacak. O der ki bu zamanda olmaz demeye kalkar. Farkında olmadan Mevla'ya şirk koşmuş oluyor. O yüzden kıymetli insanlar ne yapacağız? Hayatımızı da, ölümümüzü de, her şeyimizi Rabbimize göre ayarlayacağız. Böyle olursa Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz buyuruyor. Men kâne lillah kâne Allahu leh. Siz Allah için olursanız, yani Allah'ı dikkate alırsanız, Allah'ı dinlerseniz, emirlere kulak verirseniz, haramlardan kaçarsanız Allah da sizin için olur. Yani Allah da size rahmetini verir, bereketini verir, huzurunu verir, mükemmelini verir. Her şeyin güzel olabilir ama huzuru yok. Ne olacak ki? O yüzden Rabbimiz için olacağız inşallah. Şimdi bir de şunu söyleyeyim hemen. Hutbeyi okurken biraz kalbime geldi. Niye geldi bilmiyorum ama baştan söyleyeyim. Rica ediyorum dinlerken herkes kendine ait dinlesin. Tekrar ediyorum. Dinlerken herkes kendine kime ait dinleyecek? Kendine ait dinleyecek. Bakıyorsun adam tak başkasına atıyor. Atla başkasına.
Üzerine almayı sevmez insan. Hep başkasına atar. Ha, hoca bunu söyledi ama falancaya tak gitti. Pişmanca. Ya bırak falancaya gitmedi ya sana geldi. Bana. Bana diyorlar ya işte falancaya gitsin. Sen diyeceksin bana geliyor bu diyeceksin. Bana geliyor. Bana geliyor. Hastalık var insanda çünkü. Allah ne yapar? İfadeyi başkalarına atar. O yüzden biz Allah için olursak Allah da bizim için olur. Efendimizin ifadesiyle söylüyorum. Eğer siz Mevla Teala'yı memnun ederseniz Mevla Teala geceleri yağdırır, gündüzleri güneş çaldırır. Bereketten, rahmetten geçemezsiniz diyor. Rahmetten, bereketten geçemezsiniz. Ama sen Mevla için olmazsan Mevla yağdırır. Rahmet mi, değil mi Allah anlaşılmıyor artık. Bu yağmur nedir rahmet yağmuru diyorsun, üstüne soruyorsun. Biri diyor ki rahmete benziyor ama değişik bir rahmet hocam. Öbürü diyor ki ya hocam azap yağmuru gibi ya. Gördün mü? Rahmetlerle şey karıştı. Niye biliyor musunuz? İnsanlar karıştı. İnsanların çünkü tabiri çok özür dileyerek söylüyorum. At izi it izine kalır derler ya. İnsanlar böyle karıştığı için bir bakıyorsun beş vakitte, bir bakıyorsun on buçuklarda. Bir bakıyorsun camide, bir bakıyorsun başka yerde. Karıştı ya insan. İnsan karıştığı için ortam da karıştı. Eğer biz istenilen gibi kıvamda olursak ortam da istenilen kıvamda olur.
F M haber nokta com.